Merhaba canlar, hoş geldiniz Lal Tarot'a. Bugün Azizenin Sırrı açılımı yapacağım. Hem exler için hem e, platonik aşklar için hem de ilişkisi olmayanlar için ayrı ayrı üç video çekeceğim ve deste seçmeli olacak. Şimdi ilk e, videomu exler için çekmek istiyorum. E, sonrasında da bir tane e, Crazy Love Notes'lardan e, bir şey çekmek istiyorum. Hani bir destek kartı çekmek istiyorum. Aslında ben bugün Anokyan Tarot'la da bir şeyler okumak, bir okuma yapmak istiyordum ama şimdi şöyle Anokyan Tarot'um geldi. Ee, şöyle bir kutu içinde. Bu zedelenme kargodan olmuştu. Ee, şimdi Anokyan Tarot'ta yirmi tane kart vardır. Hmm, işte iki tane kart seçersin. Bir tane bundan, bir tane bu des şey, kırmızı desteden. Sonra onların anlamları da kitabında açıklaması var. Okuyup yorumluyorsunuz. Güzel şeyler var. Baktım ama şöyle bir sıkıntı var. İki tane eksik çıktı kutunun içinden. Hmm, tabii sıkıntı iki tane eksik çıkması değil. İletişim kurdum. Şimdi bunları aldım. Yani e, Enokyan Tarot'unu aldığım yer kurumsal bir yer değil anladığım kadarıyla. Biraz e, işte telefonları çalışmıyordu. E, mail attım filan. Maile döndü e, kişi, şahıs. E, benim canımın sıkıldığı noktayı söyleyecektim. İşte dedim ki az önce geldi kartlar elime. Eksik geldi. Bu e, hemen size bildireyim dedim. E, eksik kartların gönderileceğini umuyorum dedim. Gelen cevap hallederiz iki nokta. E, peki dedim, sizden haber bekliyorum. Hala bekliyorum. E, yani işte bu e, on dokuz Mayıs öncesiydi. on sekiz Mayıs'ta gelmişti elime. E, işte bugün ayın yirmi biri. Arada tatil vardı, göndermedi falan filan. Dün hiçbir ses çıkmadı. Bugün de hala bir ses çıkmış değil ve şey de yapmıyor. Hani arada bir bilgilendirme de atmıyor. Tabii dedim ya, kurumsal bir yer olmadığı için biraz sıkıntılı. Canımı bu sıktı. Yani o hallederiz iki nokta mesajı ve daha sonra benim pek size haber bekliyorum dedikten sonra bir daha bana hiçbir şekilde dönülmemesi canımı sıktı. Çünkü ben ailemde böyle şeyler görmediğim için bu tarz konuşmalar, tavırlar biraz buna canım sıkıldı. Ee, umuyorum ki eksik olan kartlar geçer elime de ben de e, güzel bir okuma yaparım size e, bunlarla. Çünkü e, daha önce okuma yapan kişileri izlemiştim. Çok tatlı şeyler var. Yani çok zihin açıcı. Şimdi ex partnerler için E, Azize'nin sırrı açılımı yapalım. Bakalım e, bizim ilişki durumumuzla ilgili Azize'nin bize söylemek istediği bir şey var mı? Muhakkak ki var. Söyledikten sonra bir gizli bir sır var mı söyleyeceği bize? Belki yoktur, belki vardır, illaki var demiyoruz. E, birinci destem, ikinci destem. Birinci destemin üzerine Pink Rose, pembe kuartz. İkinci destemin üstüne de, mavi destemin üzerine de e, safir taşıdan kolajımı koydum. Şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz, birinci desteğiyle başlayalım bakalım. Azize bizim ex partnerimizle ilgili bize ne söyleyecek? Aslında bu çok sevdiğim bir açılım şekli benim. Bana kalsa hep bundan yapayım falan istiyorum ama <laughs> tabii ki hep de yani hep bundan yapayım istiyordumdan kastım şey, en sonunda bir şey yapıyoruz ya, dokuzuncu kart sırrı. Onu merak ediyoruz ya, çok heyecanlı oluyor. Şimdi nasıl yapıyorduk bunu? dokuz tane kart seçiyoruz. dokuzuncu kart büyük arkadan çıkarsa Azize bize sırrını vermiş oluyordu. Çıkmazsa e, verecek bir sır yok demekti. Şimdi öncelikli olarak birinci ve ikinci kartımız. Şimdi izleyelim. Üçüncü kartımız. Masayı kullanmayı bir türlü beceremediğim için. Dördüncü kartımız. Beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu kartımız. Bakalım bir sır var mı? Önce ilk iki kartımızla bir şu anki durumumuzu görelim. Aa, evet. Şimdi şu anki durumumuz bizim bakış açımızdan ex partnerimiz olan duruma bakıyoruz canlar. Bu ilişki sonrası bir kendimizi kabuğumuza çekmişiz. Hermit, ee, ermiş, derviş, keşiş. <laughs> her, her kart her bir şekilde söyleniyor. Ee, kendimizi bir kendimizi kabuğumuza çekmişiz. Bir yan, e, yalnız kalmak istiyoruz. Düşünmek istiyoruz. Sakin kalmak istiyoruz. Çünkü bu ilişkide çok yıpranmışız.
Bu ilişkinin sonu da bizi çok yıpratmış. Ve aslında yalnız kalarak e, bitmesi gereken bazı şeyleri mantık olarak bitirmeye çalışıyoruz. E, ki daha iyi şeylere yol alabilelim. Çünkü sırtımızda bu kadar çok kılıçla hareket edemeyiz. Edemiyoruz da zaten. Peki şu anki durumumuz biraz tabii kendimizi dinlemeye çalışıyoruz, olanları anlamaya çalışıyoruz, bitmesi gereken şeyleri bitirmeye çalışıyoruz. Ee, karşı tarafın belki hataları var, onları affetmeye çalışıyoruz. Belki bizim hatalarımız var, onları affetmeye, şey, düzeltmeye çalışıyoruz. Yani doğru olan şeyleri yapmak için bir yol almışız kendimize. En azından kendimiz anlamında. Hani dışarı partnerimizle birebir ikili ilişkimiz olarak değil ama en azından kendimizi yalnızlığımızla kalarak kendimizi yükseltmeye çalışıyoruz şu anda. Bildiğimiz şey, e, bildiğimiz şey şu: biz bu ilişki için çok emek vermişiz, çok emek harcamışız ve tohum, çok tohumlar ekmişiz ve onların büyümesini beklerken bu ayrılık olmuş. Daha güzel şeylerin olacağını düşünürken, daha güzel şeylere doğru ilerleyeceğimizi sanıyorken böyle bir ayrılıkla karşılaşmışız, ayrılığı yaşamışız. Ve e, ilişkimizde eril olalım, dişil olalım, fark etmiyor. İlişkimizde e, aslında çok enerjik, çok güçlü, çok sağlam ilerliyormuşuz. Şu, şu işte şu. Değil mi? Yani her şey aslında çok e, ateşli bir ilişkiymiş. Yani gerçekten birbirimizi sevdiğimiz, birbirimizi arzuladığımız bir ilişki içindeymişiz. Ve çok da sağlam gidiyormuş. Her şey hani çok oturaklı bir taraftan da. Çok enerji dolu ve her şeyin üstesinden gelebilecek. Yani hani bu enerjik her şeyi yapabilmeye hakim, muktedir bir e, insanmışız biz de karşımızdaki ve ilişki de bu şekilde ilerliyormuş aslında. Ve bu sebeple bir geri dönüş olacağını düşünüyoruz aslında. Çünkü yön de bu tarafa doğru. Bilmediğimiz şey partnerimizin e, içinde bulunduğu durum. Biz ona e, Her ne kadar onu çok sevsek, çok istesek de e, şey yapmışız biraz. Bu tavrından dolayı. E, nasıl söylenir? Biraz mesafe koymuşuz. Biraz burnu sürsün istemişiz herhalde. Ve o şimdi fark ediyor hani bu ayrılığın ona bir şey kazandırmadığını, e, saçma sapan bir şekilde bir tartışmanın içinde bulunulduğunu, saçma sapan bir ayrılık olduğunu anladığını biz bilmiyoruz. Partnerimizde bayağı bir idrak durumu var. Şu anda yani çatışmış, kavga etmiş, kazandığını düşünüyor bu ayrı ilişki bitirerek. Ama bunun öyle olmadığının farkına varmaya başlamış. Bilmediğimiz şey işte farkına varmaya başlamış dedim ya. Aslan adam bilmediğimiz şey öylece durmuş kalmış, ne yapacağını bilmiyor. Olayları artık farklı bakış açılarından bak bakıyor. Yani farklı görüyor, eskisi gibi görmüyor. Ben ne yaptım? Niye böyle bir şey yaptım? Ee, diye düşünmeye başlamış. Şu an e, tamamen durgun, hiçbir şey yapmıyor. Öyle kalmış. Eh, beklemede kalmış. Çünkü hani siz bir siz de yalnızlığınızdasınız ya, kapınıza çekildiniz. O da aslan adam pozisyonunda, yani düşünüyor, anlamaya çalışıyor. Ben ne yaptım, niye böyle yaptım, ben kazandım sanıyordum ama hata etmişim. Onu kaybetmekle aslında çok büyük şeyler kaybetmişim. Bizim bilmediğimiz şey, bildiğimiz, özür diliyorum. Bizim bildiğimiz şey bu. Biz de zaten demin söyledik ya. E, aslan adam. Aa, bilmediğimiz şey. Biz dünyaymışız ya. Ve bunun da onun fark ettiğini başladığını, fark etmeye başladığını, ah konuşamadım. Fark etmeye başladığını biz bilmiyoruz. Ee, ama şey, şeyin farkındayız. Onun da aslında çok memnun olmadığını, içinde bulunduğu durumdan olmadığının farkındayız. farkındayız. O yüzden de bir dünya kartı çıkması çok da anormal bir durum değil. Çünkü e, bin şey e, bir dünya olunduğunun, birlikteyken çok güzel olunduğunun idrak edilmesi bence gayet mantıklı bir durum. Second oh, King of Cups. Çok büyük bir aşık var artık bizim karşımızda şu an <laughs> itibariyle gördüğümüz kadarıyla. Yani şimdi bu üç kartı tekrar söylemek gerekirse.
Kavga, dövüş, kimi kazandığının hiçbir şekilde belli olmadığı sıkıntılı zamanlar ve aslında o her şeyi bitirerek, kolaya kaçarak, kendini bu ilişkiden kurtardığını düşünerek kendince başarılı olduğunu, kazandığını sanıyor ama bunun pişmanlığı içinde hiç de kazanamadığının farkında, hiç de mutlu değil. Ve bir dünya olduğunuzu anlamış. Bize bunu göstermesi de biz bir dünyayız, biz birlikteyken mükemmeliz, harikayız, tamızı anlamış ve şu anda gerçekten büyük bir özlem taşıyan, içinde kocaman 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 bir aşk bulunduran bir kupa kralına dönüşmüş. Pekala. <clears throat> Şimdi Azize'nin sırrı var mı? Onu anlamadan önce şöyle bir daha bakmak istiyorum. Evet, siz çok emek harcamışsınız bu iş için. Çünkü her şey çok güzel gidiyormuş. Ee, karşılıklı olarak aslında işler çok güzel gidiyormuş ama sonra saçma sapan kavgalar, e, tartışmalar yaşanmış ve e, partnerimiz bu tartışmalardan e, kaçmak için elinden geleni yapmış, bu tartışmaları bitirmek için kaçmış demeliyim daha doğrusu ve kazanan kişi olduğunu düşünürken aslında biz birlikteyken dünyaymışız. Ben hiç de kazanmamışım. Ben çok pişmanım kafasında ve bir kupa kralı olduğuna göre çok büyük bir aşık. Çok büyük bir aşık. Büyük arkana çıkmadı. Zaten bunun partnerimizin çok büyük bir aşık olduğunu söyledi. Bize sır, sır vermedi. Bir sır yok dedi. Aslında her şey ortada. Hiçbir sır falan aramayın dedi Azize bize. Bize tamam diyoruz o zaman madem böyle. Madem pişman. Bakalım. <coughs> Bundan sonraki gelişmeler ne gösterecek bize? Bir tane de bu ilişki bu durumdayken tamam, partnerimiz pişman. Bunu öğrendik. Bizim e, bir dünya olduğumuzu düşünüyor. Her şey çok güzel. Bunu da öğrendik. Bir de biz ne yapalım şu anda? Hani kendimizi kabuğumuza çektik ya yalnız kalmak için. Üzerimizden o sıkıntıları atmak için. Biz ne yapalım? Nasıl bir şeyler yapmamız lazım?
Aa, çok güzel. Stop comparing. Kıyaslamayı bırakın. Hani şey vardı ya, e, kılıç onlusu. E, ben ne yanlış yaptım, ben nerede hata yaptım diye e, bir şeyleri bitirip yeni bir şeyleri kendimize başlamak için e, düşünüyorduk ya. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorduk. E, zaten bir derviş gibi şey yapmıştık, e, kabımıza çekilmiştik. Sürekli düşünüyorduk. İşte diyor ki tamam düşün. Yani hataları bulmaya çalış. E, karşındaki ne yaptı, sen ne yaptın? Bu ilişkinin güzel olabilmesi, güzel bir ilişki olabilmesi için ne olması gerekiyordur? Tam düşün. E, zaten Venüs Retrosu'nda yapılacak en güzel şey bu. Venüs Retrosu'nda bize yönlendirdiği şey bu zaten. Çok güzel. Sen düşün. Ama diyor, düşünürken lütfen kıyaslama yapma. Çünkü portakallar asla kendilerini elmalarla kıyaslamaz. Yani e, başka kadınlarla ya da başka erkeklerle, başka ilişkilerle kıyaslama içine girme. E, kendi ilişkini sen biliyorsun, doğruyu yanlışı da farkındasın, biliyorsun. Düşünürken kıyaslama yapma. En e, yanlış şeydir değil mi bu bazı şeyler hani birbiriyle kıyaslamak derler ya, mesela kendi çocuğunuzu başkalarının çocuklarıyla kıyaslamayın falan diye. Onun gibi kıyaslama lütfen yapmayın. Doğruyu bulmak için sizin ilişkinizi başka ilişkilerle kıyaslamayın. Çünkü herkesin dinamikleri farklıdır. Şimdi ikinci destemizde ex partnerlerde Azize bize ne söyleyecek? Vereceği bir sır var mı? Birinci destede bir sır yoktu. Şey oldum ya. Böyle bir Venüs retrosundan mı acaba? Ne yapıyorduk ee, Azize'nin sırrında? dokuz kart seçiyorduk. dokuzuncu kart büyük arkana çıkarsa Azize bize sır veriyordu. Çıkmazsa verilecek bir sır yok. Herhangi bir sırrın peşine düşmeye gerek yok. Azize söyleyeceğini söylemiş demek oluyordu. sekiz ve dur şöyle yapalım. dokuz. Sığdıramıyorum ki ben. Ben bu masayı kullanmayı bir türlü beceremedim için. Şimdi ilişkimiz şey, e, ilişkimiz şu anda içinde <laughs> bulunduğumuz durum. Şu anda içinde bulunduğumuz kartta bir adalet kartı çıktı. Sonra da Ace of Pentacles, yani tılsım.
Şu anda içinde bulunduğumuz durum için diyor ki bir adalet istiyoruz. Bir adalet istiyoruz. Belli şeylerde, belli konularda haksızlığa uğradığımızı düşünüyoruz ki haklıyız. Ki haklıyız ki bize e, yavaştan gelen, bizim farkında olmadığımız yavaştan gelen bir e, fırsat gelecek, bir e, olumlu bir teklif, şey e, mad- maddi mi diyelim, nasıl söyleyeyim, parasal anlamda değil de yani ilişkiyle ilgili somut bir teklif gelecek partnerimizden. E, adaletin sağlanması için. Biz bunu şu anki durumdan bunu anlıyoruz. Beklediğimiz şey bu. Daha doğrusu adalet istiyoruz karşımızdaki insandan ve somut bir teklif istiyoruz ve bunların gelmesini bekliyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz durumdan ve gelme ihtimali çok yüksek, onu da size söyleyeyim. Şimdi evet, bu ilişkiyle ilgili e, bazı hmm, korkularımız, bazı negatif hislerimiz var. E, ama bu korkular, bu negatif halüsinasyonlar diyelim bunları biz hatta. E, bunlar gerçek değil. Gerçek olan şey şu: adalet isteğimiz ve e, bize gelmesini istediğimiz somut bir teklif bekliyoruz ya biz. Bunlar gerçek. E, bizim ya ben adalete sahip olmazsam, ya bu somut şey elime geçmezse ki diye ki olan korkularımızsa artık gerçek olan şeyler değil ve bunlar etkisini kaybediyor zaten. Ay, evet. Siz o kadar verimli, o kadar üretken, bu ilişki konusunda o kadar yapıcıymışsınız ki elinizden geleni gerçekten yapmışsınız. Fazlasını yapmışsınız hatta. Belki de bu ilişkide biraz e, sevgiliden ziyade korumacı bir kişiliğe bürünmüşsünüz. Mesela bir anne gibi. Ve ve bundan yoksun olan, artık ilişki bittiği için bundan yoksun olan partnerimizin ne kadar üzgün ve depresif bir halde olduğunu şöyle yaparsam mı görüyorsunuz değil mi? Hatta o kadar üzgün ki geride sizin aslında hala onu beklediğinizi göremiyor bile. Kaybettiklerinin e, ki kaybettiği de sizsiniz, kaybettiklerinizin üzüntüsünden aslında hala bir şansı olduğunu, geriye dönse ve hatalarını kabul etse bir şansı olduğunu bile farkında değil. Allah ne kadar.
Bir mücadele içine, e, ilişkinizdeki sorun şuymuş galiba, bir mücadele varmış. Yani sürekli bir e, tartışma durumu varmış ama bu e, işte haklı, haksız, işte güçlü, güçsüz gibi değil, böyle gayet e, eşit şartlarda e, bir konuşmalar, yani tartışmalar varmış ama hani karşılıklı konuşulup halledebildiğiniz durumlarmış bunlar. E, birbirinizle birçok şeyi çözebiliyor musunuz aslında? Ama bu iniş çıkışlar partnerimizi ürkütmüş muhtemelen. Aslında öyle e, hani her e, ilişkide olup da insanların, belki birçok insanın hani çözemediği şeyleri aslında siz çözebiliyormuşsunuz. Hani bu tartışmalar öyle sonuca getirilmeyecek, çözülmeyecek tartışmalar da değilmiş. Bu tartışmalar çözülüp halledilebilirmiş aslında. Ama işte araya bir ego girmiş. O yüzden de bu tartışmalar çözülememiş. Ee, siz hani farkında değilsiniz belki, hani bu ayrılık ne alakası var, niye oldu şimdi falan diye. Ve hmm, büyük partneriniz de çok farklı değil ama aslında tamamen araya bir ego girmesiyle ben daha iyiyim, sen daha iyisin, işte e, benim dediğim olacak, yok senin dediğin olmayacak gibi saçma bir ego girmiş. Aslında her şeyi çok güzel halledebiliyorken başta. Muhtemelen de adalet, en başında bir adalet istiyordunuz ya. Somut bir şeyle gelsin diyordunuz ya bu adalet size. O yüzden muhtemelen de bununla alakalı bir durum. Yani adalet istemenizin sebebi muhtemelen bu. Çünkü e, araya bir ego girmiş. Yanlış bir tavrı olmuş karşıdaki partnerimizin. Haksızlık etmiş size. Zaten ayrılık da bundan. Ve her ikimiz de, biz de partnerimiz de yani, geçmişe dair gerçekten bir özlem duyuyoruz. O geçmişteki güzel günlerle ilgili. Zaten partnerimiz burada çok üzgündü. Gerçekten çok üzgündü. Kaybettiklerinden dolayı. Ve geride e, hala bir şans olduğunu bile farkında değil. Ama geçmişe dair gerçekten büyük bir özlem duyuyor. E, nasıl e, dönsem acaba diye düşünüyor bence. Bununla ilgili e, siz de aynı duygularda olduğunuz için zaten burada bir tılsım ası çıkmıştı. Ondan böyle bir teklif gelme ihtimali çok muhtemel. Yani bu Venüs Retrosu'nun kafanızda, her ikinizin de kafasında bu tarz düşünceler e, oluşturması çok normal. E, umuyorum ki güzel de sonuçlanır. Peki. Şimdi şöyle bir daha bakalım. Evet. Partnerimiz çok üzgün. Çünkü bir imparatoriçeyi kaybetti. Çok büyük bir fırsat kaybettiğinin farkında ve arkasındaki bıraktı, gerisinde de hani sizi kaybetti, geride sizi bıraktı. Siz aslında hala dimdik ayaktasınız ama siz geri dönüp e, bir şansı olduğunun bile farkında, böyle bir şansı olduğunun bile farkında değil. Zaten ego yüzünden bitirdiği için her şeyi artık nasıl saçmaladıysa, ne yaptıysa, ne kadar ne, ne kadar büyük saçmaladıysa artık o derece dönemiyor bile. Ama geçmişe dair onda çok büyük bir özlem var. Gerçekten büyük bir özlem var. Sizde de var, onda da var. Çok özlemişsiniz. Geçmişteki güzel günleri çok özlemişsiniz. Ve siz adalet istiyorsunuz zaten. Somut bir, bir gel, gelsin yani. Somut bir şeyle bana gelsin istiyorsunuz. Aslında o da bunu istiyor. Ve e, yapma olasılığı çok yüksek. Bakalım Azize sırrını vermiş mi? Yok. Dedi ki Azize bundan daha öte bir durum yok şu anda. Azize sırrını vermek istemiyor. Şu anda enerjileri diyor çok şey yapmayayım ben. Şu anda gezegenler hep retro retro, Merkür retrosu, Venüs retrosu. Şu anda çok büyük konuşmayayım ben ama olan durum ve olacak olan durum aşağı yukarı beklentiler aşağı yukarı böyle dedi. İşte bu hani tartışıyorduk, ediyorduk, her şey e, tartışması ilişki olmaz ama güzel, e, saygısı sevgisi çerçevesindeydi bu tartışma ama bizimki partnerimiz araya ne yaptıysa artık bir ego koymuş, bir şeytan koymuş araya. Ne, ne olduysa, yani ne kadar büyük bir ego koyduysa burada o kadar depresif yani. O kadar depresif. Bir de geçmişi de özlüyor. Yazık. Biz de adaletle somut bir şeyler beklediğimize göre adaletle somut bir şeylerin gelme ihtimali çok yüksek. Şu aralar onunla ilgili e, sinyaller bile geliyor olabilir. Merkür Retrosu, Venüs Retrosu zaten. E, yirmi beşinden sonra arkadaşlar. Venüs Retrosu bittikten sonra. Şimdi sadece düşünelim bakalım. Şimdi herkes düşünsün, bir eyleme geçmesin. Bakalım.
Ne diyor bize? Decide. Karar ver. Evet. Dedim ya, Venüs Retrosu bitsin yirmi, yirmi beşinden sonra yapalım ne yapacaksak şimdi düşünelim dedim ya. İşte karar ver. Bu arada düşün, taşın, kararını ver. Her ikiniz için de bunu söyledi kart bize. Evet arkadaşlar, canlar. Valla söylenebilecek en güzel şeyi söyledi her iki deste içinde Azize. Malum Venüs Retrosu'na, aa retro diyemiyorum sabah. Venüs Retrosu'na başka ne söylenir? Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.